Elazığ Belediyesi tarafından gerçekleştirilecek olan Elazığ Sinema Akademisi için başvurular başladı. Başvurular online yapılabilecek. Elazığ Belediyesi sanat alanında eğitim görmek isteyenler için bir hizmete daha öncülük ediyor. Bu kapsamda Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Fırat Kalkınma Ajansı tarafından SOGEP kapsamında desteklenen ve proje yürütücülüğünün Elazığ Belediyesi tarafından gerçekleştirileceği Elazığ Sinema Akademisi faaliyetlerine başladı. Toplamda bir yıl sürecek olan eğitim ve uygulama faaliyetleri kapsamında 30 asil, 37 kursiyerin seçileceği Elazığ Sinema Akademisi'nde seslendirme, dublaj, senaryo ve yaratıcı yazarlık, kurgu montaj, kamera önü oyunculuk, sahne oyunculuğu, fotoğrafçılık, kamera çekim, aydınlatma ve sinematik drone kullanımı alanlarında eğitimler verilecek. Başvuru yapmak için Elazığ Belediyesi internet adresi www.elazig.bel.tr üzerinden başvuru formunu doldurmak yeterli. Başvuru sonrası yüz yüze yapılacak öğrenci seçmeleri ve değerlendirmeler sonucunda Elazığ Sinema Akademisi yeni dönem kursiyerlerini belirlemiş olacak.